Birkaç ayet okuyacağız Rabbinin sözüyle ilgili. Ee, ellerinizde kutsal kitabı alırsınız, İncil'den okuyacağız. İlk okuyacağımız ayetler e, Yuhanna'nın bölümü, birinci e, bölüm yirmi dokuz yirmi sekiz. Yahya İsa Mesih'le ilgili tanıklıkta bulunuyor. Ve Yahya İsa Mesih'i nasıl görüyor? Birinci bölüm yirmi dokuzuncu ayet. Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi: İşte dünyanın günahı ortadan kaldıran Tanrı'nın kuzusu. Birkaç ayet devam edersek otuz altıda şunu okuyoruz. Oradan geçen İsa'ya bakarak işte Tanrı'nın kuzusu dedi. Şimdi burada iki farklı olaydan söz edilir. Bu iki farklı olaydan e, aynı sonuca varıyoruz. Yahya birisinin adına tanıklık ediyor ve bu kişi İsa'dır. Onunla ilgili ne söylüyor? İsa ile ilgili Tanrı'nın kuzusu olduğunu tanıklık ediyor. Bu nasıl bir kuzu? Dünyanın günahı, günahını ortadan kaldıran Tanrı'nın kuzusudur. Şimdi neden iki kere kutsal kitap aynı sözler arka arkaya bizimle paylaşmış oluyor? Amacı nedir? Benzer bir şey gördüğümüz zaman tek bir amaca e, ulaşmış oluyoruz. Söylediği söz hata değil, gerçektir. Bir kere söyleyip, aa ben böyle düşündüm belki ama değil demiş olsaydı sonra e, önceden söylediği sözü düzeltmiş olurdu. Ve bir nevi oradaki e, yaratıldı olan şaşkınlık diyelim. Çünkü Tanrı'nın kuzusu insanların aralarında insan biçiminde nasıl gelebilir sorusuna insanlar şaşa kalıyor. Yani siz bir çiftçi olsaydınız e, büyük ihtimalle kuzu nasıl bir şekil aldığını bilirsiniz, değil mi? Her zaman özellikle böyle bir e, tapınma sisteminin bir üye olarak kurbandan söz ederken önünüzde birkaç türü kurban çıkıyor.
Ve hayvansal bir kurban ise e, eribaşı, inek ya da öküz, e, küçük baş kurbanı ise ya kuzu ya keçi. En çok e, küçük olursa kuş olarak güvercin olurdu. Ve dolayısıyla e, Tanrı'nın kuzusundan söz ederken herkesin kafasında bir fikir vardı, değil mi? Bu fikir ne ile ilgiliydi? Yani e, çiftlikte beslenen, büyüten ve kurban için hazırlanan hayvanlar. Ama şimdi bir kişi kalkıp, hatta herkesin tarafından bir peygamber olarak gören bir kişi, e, iyi bir öğretmen olarak gören bir kişi, güvenilir bir kişi, Tanrı'nın sesi duyabilmek için ona e, insanlar geliyordu. Ve e, bu kişi bize hayvan değil insan gösteriyor ve diyor ki Tanrı'nın kuzusu budur. Herkes şaşkınlık içinde, değil mi? Acaba bizim hocamız hata mı yaptı? Biliyorsunuz bazen çocuklar teneffüste ne yapıyor? Ya hoca bunu söyledi ama yanlış söyledi, tartışıyor. İşte e, bazen insanlar da benzer bir şekilde e, vaizin sözleri duyduktan sonra abi bu adam böyle söyledi ama acaba kafası mı karıştı? Yani neden bize böyle söyledi? Yani o bilmiyor mu ki e, Tanrı'nın kurbanları hayvan oluyor? Benzer bir konuşma olmuş olabilir. Ve Yahya birkaç gün sonra İsa'ya tekrar görünce onunla ilgili aynı sözler dile getiriyor. Bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hata yok. Tek bir gerçek var ve bu kişi herkes nasıl onu görürse ona kalsın ama ben bir peygamber olarak şunu söylüyorum. Bu kişi Tanrı'nın kuzusu oluyor. Dünyanın günahlarını ortadan kaldıran Tanrı'nın kuzusu oluyor. Yani Yahya'nın İsa ile ilgili verdiği söz, iki kere olduğu şekilde verdiği söz, tek bir amacı var. İsa Mesih Tanrı'nın kuzusu olduğunu anlatmak. Dolayısıyla mektuplara geçtiğimiz zaman ve elçilerinden birisi İsa ile ilgili bu sözleri söylediği zaman kendisi doğru bir şekilde Yahya'nın dersi anlamış, bir de Tanrı ona verdiği vahiy doğru bir şekilde onu yönlendirdiğini anlamış oluyoruz. Çünkü kendisi bunu Tanrı'dan bir vahiy olarak aldığını söylüyor. Birinci Korintiler beşinci bölüm. Burada Elçi Pavlus bu sözler söylüyor.
Yeni bir hamur olabilmek için eski mayadan arınıp temizlenin. Zaten mayasızsınız. Çünkü fısıh kuzumuz Mesih kurban edildi. İnsanlar arınmak, temiz kılınmak, Tanrı önünde pak olarak bulunmak tek bir temeli var. Ve bu temel nedir?
Kurbanımız.
Fısıh kurbanı. Ama fısıh kurbanı kim olduğunu da öğrenmiş oluyoruz. Pavlus izah ettiği göre fısıh kuzumuz Mesih kurban edildi. Yani bu çok büyük bir vahiy olmalı. Neden? Fısıh bayramı neyle meşhurdu? Yani nasıl gerçekleşmişti? Ee, ilk olarak ne oldu ki ondan sonra bu olay bayram haline getirildi ve insan tarafından e, senelerce, yüzlerce sene diyelim, e, belki binlerce sene bugüne dek hala o geleneklere göre yaşamaya devam eden için e, bir gerçek olarak bunu görebiliriz. Bu şekilde devam ediyor. Ne oldu?
Mısır'dan çıkış.
Mısır'ın çıkışı. Orada Tanrı'nın halkı köle olarak yabancı bir kralın etkisi altındaydı. Ve bu kral Tanrı'nın halkı tutsak etmişti ve serbest bırakmak istemiyordu. Dolayısıyla Tanrı bu kralla bir dava içerisine girdi ve onunla büyük bir mücadele sergiledi. Bu mücadele sırasında son aşamaya yaklaşınca Tanrı'nın gücü ortaya çıkacaktı ve Mısır'ın başına büyük bir felaket yağdırılacaktı. Tanrı kendi halkını korumak üzere halkının bir kuzunun kanı altında aldı. Günahsız bir kuzunun kanı evlerin sütlerinde üzerine iz olarak bırakırken, serpederken O evleri için bir koruma sağladı. Bugün çizgi filmlerde bakıyorsanız bazen böyle kahramanlar şey oluşuyor. Bir balon gibi bir şey oluşuyor ve e, o balonun içerisinde insanlar bir olağanüstü koruma altında kalmış oluyor. Bu nasıl olduğunu azıcık anlayabilmek için bir resim olarak kullanmak istiyorum. Bir benzetme olarak kullanmak istiyorum. Ne oluyor orada? İşte bu kanın, bu kuzunun kanın altında, yani o hane içerisinde bulunan herkes o kanın korumasının altında oluyor. O kan nerede varsa, o kuzunun kanı nerede varsa o hane dokunulmadı. Bir gün içerisinde herkes imanını ifade ederken kuzuyu kesip kuzunun kanıyla evlerini işaretlemeliydi. İşaretli olduğu her ev o kanın korumasının altında alındı ve o gece Mısır'da ne olmuşsa, kim gelmişse, nasıl bir felaket getirmişse, nasıl bir zarar getirmişse ya da ölüm gerçekleştirmişse o haneler hiçbir şey tatmadı. Hiçbir şey anlamadı. Hiçbir şey onlara dokunmadı. Çünkü o kan onları Tanrı'nın öfkesinden ve dünya getirilen felaketinden korundu. Şimdi Pavlus bu kandan söz ederken, bu Fasıh bayramından hareket ederken İsa Mesih'i o Fısıh bayramında kesilen kuzuyla bağdaştırdı ve Yahya bize tam ne istediğini anlayabilmek için, yani tam e, ne e, söylemek istediğini anlayabilmek için Pavlus bize bu resmi biraz genişletiyor ve açıklıyor. Vahiy kitabına geçelim. Vahiy kitabında on üçüncü bölüm sekizinci ayet, yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri boğazlanmış kuzunun yaşam kitabını adı yazılmamış olan herkes ona tapınacak diyor.
İşte bu ayet bize çok şey anlatıyor. Biz hepsini bugün anlatmak mümkün değil. Fakat birkaç kelime bize bir şeyi açıklamak istiyor. Bu cümlenin içerisinde odaklanmak istediğim söz boğazlanmış kuzunun yaşam kitabı. Demek ki bu kuzunun kanı bir koruma sağlamakta, o koruma altında olan herkes onun kitabını geçiyor. Bu şekilde kuzunun bir kitap, bir kitabı oluşuyor. Yani İsa Mesih'in Tanrı'nın kuzusu, dünyanın dünyanın günahları kaldıran Tanrı'nın kuzusu bir kitabı var ve bu kitabı yaşam, hayat kitabı denir ve o kanın altında olan herkes, Mesih'in kanı altında olan herkes o kitabın içerisinde yer alıyor. İşte bugün biz burada böyle bir kişiyiz, böyle bir insanız. Mesih bu dünyada kendi öğrencilerle birlikteyken onlarla bir sofra paylaştı. Ve biz bugün o an hatırlayacağız. Ama bununla birlikte neden bunu yaptığımızı da hatırlamamız gerekiyor. Sebep Mesih'tir. Sebep Tanrı'nın kuzunun kanıdır. Sebep bu kan bizi kendi koruması altında aldığı gerçektir. Bu bize ne sağlıyor? Bize Tanrı'nın lütfu tahtına engelsiz bir ulaşım sağlıyor. Sadece bir şekilde bir yerde saklanmış bir balon içerisinde gibi bu kanın altında e, kimse tarafından dokunmamış gibi yaşamak değil. Fakat aynı zamanda bu kan sayesinde Tanrı'nın lütuf tahtına engelsiz bir şekilde ulaşabilmek, bütün engelleri ortadan kaldırmak. Böyle bir gerçekten söz ediyoruz. Ve bunu İbraniler kitabında dördüncü bölüm on altıncı ayette okuyoruz. Onun için diyor, yani bütün bu gerçeklerinden ötürü Tanrı'nın lütuf tahtına cesaretle yaklaşalım. Öyle ki yardım gereksinimizde merhamet görelim ve lütuf bulalım.
Tanrı'nın merhamete ihtiyacımız var mı? Tanrı'nın lütfuna ihtiyacımız var mı? Var ise işte bu Tanrı'nın kuzunun kanın altında olup onun kitabında yer almış insanlar olarak Tanrı'nın tahtına özgürce, cesaretçe, e, bütün yüreğimizle, aklımızla, gücümüzle yaklaşalım ve onunla birlikte zaman geçirelim. Onun tahtına gelelim. Hayatımızın gerekçeleri kendisi karşılamasına müsaade edelim. İçimizde olan sorunları, e, gayretleri, e, korkuları, soruları, soru işaretleri, hayatla ilgili soru işaretleri. Çünkü onlar bazen çok oluyor. Ne olursa olsun, bütün bu şeyler için cevap bulabilmek için Kutsal Kitap diyor ki cesaretle Tanrı'nın tahtına yaklaşalım ve onunla birlikte olalım. Öyle ki yardım buluruz. Evet Rab, bugün için sana teşekkür etmek istiyoruz. Bize verdiğin kuzun için. Bizim için hayvan şeklinde değil de insan şeklinde gelen ve kanı bizim için döken tanrısal kuzusu için, Mesih için sana teşekkür ediyoruz. Yahya Mesih İsa olduğunu söylüyor. Biz de bugün İsa Mesih'in kanı altında gelip bizimle paylaştı olan sofra, bizimle ant içti olan e, antlaşmaya bir parçası olup senin tahtına geliyoruz ve yalvarıyoruz Rab. Hastalarımı iyileştir. İhtiyacı olan insanların ihtiyaçları karşıla. Yüreğinde, düşüncelerinde sorusu olan her soruya cevap verin. Mesih İsa adıyla hayatımızda olan engelleri aşabilmek için bize güç sağla Rab. Bizi yönlendir ve bizi bu dünyada koru. Bu dünyada, bu dönem içerisinde, bu günler içerisinde, herkes korku içerisinde yaşarken sen bizi koru Rab. Sen merhametini ve lütfunu bize uzat. Mesih İsa adıyla bunu yalvarıyoruz. Amin.